Evet arkadaşlar, bugün de Son Feci Bisiklet'in Zaman Yok şarkısının ara gitar solosunu inceliyoruz. Ve hemen başlayalım işi uzatmadan. Kısaca bitirelim. Şimdi tablarda görüyorsunuz zaten. Şimdi soloyu bölümlere ayırıyoruz. Tamam. 5-6 bölüm ayırıp algılamamız daha kolay, çalmamız daha kolay olacak. Sonra bunları puzzle gibi birleştireceğiz. Şimdi tabları görüyorsunuz şu 9, 10, 8, 9, 7, 8, 10 ve 7 geliyor. Sonra değil mi? Ta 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 ta. Kulağımıza yapmıyor. Ne yaptık burada devamında da? 7, yukarıda 7. Da da 8, yukarıda 9 ve tekrar 8 diye buraya geleceğiz. Değil mi? Şimdi bir daha yapalım. Diye buraya geleceğiz. Burası 12. Şimdi burada yani şimdi tabları görüyorsunuz. 12 tane. Ta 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 ta. 14, 12. Şimdi 10'dan 13'e slide yapıyorum. Burada da görüyorsunuz. 12 12, 13, 12. 12, 14, 12, 11. Buradan da şey geliyoruz. Şimdi 3. bölüme geçelim. Buradan 14 14 tatlı 13 görüyor musun? Sonra buradan da 19'a gidiyoruz. Bu 4 kere bunu yapıyoruz. Şimdi bu 1. Bundan 4 tane. Bu kulağımız bunu alsın. Bu da 4. bölümümüz olsun. Hani.
Bakın. Şimdi buraya kadar değil mi? Mümkünce fazla tekrara girmemeye çalışıyorum. Tablarda olduğu için. Ne yaptık? 19'a geldik. 4 tane bundan yaptık. 1, 2, 3, 4, sonra 18, yukarıda 20, sonra tekrar aşağıda 18, yukarıda 20, 17. Tekrar cümlemiz bu oluyor böyle. Bir tane de ekranda şimdi. Aman. Sesler de karıştı orada. Tabii şarkı dinliyordum. Bir anladık mı şimdi? Çok basit. Da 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 dan dan sonra burada da 17 12, böyle 17 falan deyince şaşırıyorum. <laughs> R neyse o si la si. Evet, R şey 15 12 yukarıda 14 12 sonra 14 12 14 12 sonra 12 14 devamı. Böyle. Tekrar son kez. 2 14 12 yukarıda 14 12 burada sonra burada 11'e geldik. 11 yukarıda 12 ve 10, 14 bir daha 14. Şey, pardon 12 14. Sonra yukarıdan da 14 12 12. Cümlemiz öyle oldu. Ne oldu? Sonra şuradan da sonra yukarıdan geldik 14 12 12 sonra tekrar 12 14 12 13 alttan ikinci tel. Gel sonra burada da üçüncü telde sol teli 12 11 9 7 4'te de bitiriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, mümkünse kısa anlatmaya çalışıyorum tekrara girmeden. Tablar da orada olduğu için çok rahat algılayabileceksiniz. Ama abone olmayı unutmayın. Hep unutuyorsunuz. <laughs> Görüşmek üzere.